Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizinle güzel videoyla karşınıza geçen bugün sizinle birlikte Critical Ops'ta rank atıyoruz ve yanımda tabii ki de izleyicilerim var. Eğer siz de katılmak istiyorsanız açıklamalardan Discord adresime katılabilirsiniz, benimle oynama hakkı kazanabilirsiniz. Buraya çok hızlı geçiyorum çünkü bir an önce videoya geçmek istiyorum. Bayağıdır oyunu oynamıyorum zaten, farkındasınız. Bir aydır oynuyorum, bunu düşünerek İzlerseniz videoyu çok sevinirim. Bu arada Twitch'te neredeyse her gün yayın açmaya çalışıyorum. Bu yüzden videolar öğlen vakitlerinde çekiliyor. Akşamları da yayın oluyor. Şu an ekranda çıkan twitch.tv/umutcakmak'tan beni takip etmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Bu arada Ivory ile ilk maçım. Ivory'yi aldım. Artık ona bakarken oynayabilir miyim onu bilemiyorum. Siz verin ya. Hep ben veriyorum zaten videolarda da. Bana da salabilirsiniz yolda giderken. Atın isterseniz köşeye. Tamam. Shift'e bas. Shift. Arkadaşlar yavaş. Pardon, ben ses verdim yani. Gir abi. Tünele dikkat. Yakın var. Vurdum. Kuruyorum ben. Ah be ulan. Ben aslında bırakıp fight'e girseydim aslında boş boşuna bomba kurduk, biliyor musunuz mu? Acele etmeseydim keşke kurmaya. Zamanım çok vardı. Evet, orada biraz oyalandık biz ilk adamı vururken ya. Tamam, Vektörün yanına GSR çektim ben bir tane. Tamam, ben GSR ile deneyeceğim şu an. P150 pek kullanamıyorum. Umarım nade yemeden geçebilirim. Çok güzel. Şeyi var bunun. MR'si var. Lan diğer duvar diğer. Vurdum bir tane. At şu artık şu flash'ı. Flash'ı at. Oğlum atsana flash'ı. At gitsin direkt içeri. Bunu görmediniz. Tamam mı? Ben unutmuşum harbi. Dur dur. Vektörümü alsam diye düşünüyordum. Orada aslında cross koymak değil de hedefim de. Keşke cross koyup oynasaydım. Vektörle adama tek atardım büyük ihtimal. Onun canı az bu arada. Bir mermi, MR mermisine gider. İç tarafta. Sol altındaydı. Ah be Emir, atlasaydın direkt oradan. Güzel. Silah düşürdük. Bu arada ben onu vururdum biliyor musunuz bu? Keşke düşünmeseydim. O vektörü düşündüm, tamam mı? Elime geldi. Oğlum direkt çarptıracaksın. Yani içeri bakmana gerek yok. O flash'ı direkt at.
Geldi. Fightlama fightlama. Girsin içeri, fightlama. Lan dibime kadar mı girdin? Geri kaçtı bu arada o. Bir flash attı. Geldi. Bombaya oturdu o büyük ihtimal. Ondan da nade geldi. Tamam, aldım. Arka geldi. Base tarafı, base tarafı. Bombayı aldım, kaçıyorum. İçerisi temiz mi? Nereden öldü o adam? Tamam, tüneli ben smokladım o yüzden. Flash'ım var tünele. Atmadım. Ben piklemiyorum buradan bu arada. Cross koyup beklerim. Pikledim. Vuramadım. Gene pikleyecek üstte. Ben oyaladım orada. Ben riske atamadım. Aim'imi zaten tutturamadım orada, farkındaysanız aim'i. O yüzden saklandım full. Çok güzel. Hem bomba atılacak, hızlı girme. Umut bekle, Umut. Umut. Nade gelsin. Smoke geldi. İçeri. Bomba atlamasın. Atladım. İki tane tünel. Bir tane daha var. Tünel. Bir tane daha tünel var. Tünele göstermeyin. Ve bu arada ev var galiba. Geldi. Ev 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 atladı ev. Ah be. AK alabilseydin. AK alsaydın bu arada iş kolaydı. Ah be. Ulan ikisini düşürdüm. Üçüncüyü düşüremedim orada. Çok ince kesiyormuş o adam. Çekiyorum bu arada. Paramız var değil mi? Tamam, yavaş. Shift'le gel. Bombanın yanına biri daha destek gelsin ben düşersem. Aldı silah. Silah aldı oradan o. Ben pikliyorum. Tamam. A'ya girmeyelim bak. A'yı zorlamamamız lazım hani. Ve ben çıkıyorum önden. Ama sen benden öne çıktın. Dedim. Tamam. Ben de direkt oradan girelim hatta. Gelin bölelim A'la B'yi. Tamam, deneyelim. Tamam, koşuyorum ben de. Arkayı cross koyarak gelin dedim de. Teşekkür ederim.
Kuru bombayı. Ben attım onu, ben attım onu. Güzel maç olursa neden olmasın? Longa fight göstermeyin. Ve gösterme. Tamam, tüneli ben vuracağım. Piklemezsen çok rahat alırız. Aa, adam AP oynuyor. Oğlum ben sana dedim tünel bende diye, tünelden pikleyemeyecek sana. Mid oynayabiliriz isterseniz. Aa, evet. AP var. Karşıda da AP var değil mi? Çok güzelsin. At. Tünel var. Çok sen oynuyor musun bu AP ya? Bu arada evi smoke diyebilirdim. Şeyi smokluyorum. Tüneli smokladım. Ben almadım kill bu arada galiba. Hatırlamıyorum. Oğlum AWP ile de renk kullanmazsın be. <laughs> Öyle de yani düşünmezsin en azından. Arkalayanlara dikkat etmemiz lazım. Galiba az önce ben ses vermiş miyim emin değilim. Çok çok az verdim. Var. Ama ses verdim. Site içi boş olması lazım mantıken. Çok güzel. Yakın var. Base var. Sen onu vur. Kur bombayı. Bak tüneli smokladım, gösterme istiyorsan. Bak. Tamam, zorlamıyorum ben de. Ben de flashladım tüneli. Bak ben zıplarmış gibi yapıyorum. Heh. Base gel. Tamam. Oha. Tamam biz save'leyelim bombaya. Bombayı. Oğlum. Bence de. Kaç. Ben de kaçıyorum. Güzel. Benim şu koltuğumun şeylerinden rahatsız oynuyorum ya. Hani elim çok yukarıda kalıyor. Onu ayarlamam lazım. Bende ses var da sizi dinlerken gelmeyebilir bana belki ya, emin değilim. Var pikleyen. Canı çok... Oğlum ölmedi. Kaç mermi vurdum ben ona. Bir tane daha var, pikliyor hala. Senin önden gitmen hatalı orada. Geri çekilmen lazımdı. Çok kaçırdım. Bize niye interneti leş dedi de.
Benim vuramamam çok kayıp oldu ya. Boş boşuna kill verdim. Arkanda bu arada. Base tarafında var bir tane. Arkan gelecek. Bizim base tarafı gelecek. Emir dikkatli ol. Gel base A geliyor. A long geliyor. Canı çok az. Bu arada önüne çıkabilir. Dikkatli ol bir tane. Geldi. Yakın geldi ev tarafı. Of helal lan. Helal lan. Orada onu var ya büyük bir 10 canı falan kaldı. O kadar fazla vurdum ben. Ya da benim paket kaybından gitmedi mermiler. İkisinden birisi. İzleyin videoda bak. Yani ölmesi lazım dersiniz. O kadar hasar yedi adam. Ben şuraya bir bakayım. Çekmişler mi gerçekten? Bu arada 3 kaç B var? 3 tane mi kaç tane B var? Tamam. İçerine orada neydi attım ben? At flash'ı. Yardım almışım. Tam kafasına atmış bombayı. <laughs> Vuramadım. Tünel. Son adam tünel. Emir eve koş. Emir eve koş. Helal. Bu arada bak ben şeyim kötü olmuş benim. Hani anı çeviremiyorum cross'u istediğim gibi. Var 12 kan var benim. Bir nade de gelebilir, o yüzden yani korumalı oynayın. Attım smoke bu arada. Ben bombayı şuraya bıraktım. Çok güzel. Ben hala bekliyorum bu arada. B flash attım B'ye. Lan o flash beni kör etti. Tamam atlamıyoruz o zaman, seni dinliyorum. Helal. Adam artık flash yememek için buraya geçmiş ha. Dikkatli oynayın o yüzden. Alırsak da kaybetsek de yayınlanabilir çünkü güzel taktikler yaptık. Hani ben vuramasam da en azından. Gel A'ya. Lan A taklidi. Hey takım. Pikledi. Çok fazla vurdum, pikledi. Helal. Bu arada en iyi oyuncularından biri galiba o benim vurdum. Evet, en iyi oyuncusuymuş takımın. Hasar ver. B'ye dönsenize. Bu adamlar çok pushluyor yani.
B ya bir kişi var ya da yok. Bomba, dikkatli ol. A'daki zorlamasam mı? Ne diyorsun? Gerek yok çünkü. Zaten pek iyi değiliz şu an. Tutmamız lazım buraları. Çok güzel. İstersen pozisyon değiştir, seni direkt prefire'la çıkacaklar.
Breach wins.
Oğlum bu oyunun ben 13'e gittiğini hep unutuyorum ha. Şimdi ne yapıyoruz? Keşke o silahları base atmasaydınız, biliyor musunuz mu? Tamam, A geçti site içine. Site içine bir bomba sallayın. Ben de salladım. Ama biraz içeriye doğru sallamanız lazım. Tünel var. Körüm. Base var. Oğlum hepsi şeyde. Ben öldüm bu arada. A side'a girdim ben. Ya gelmeyin.
Bomb has been planted.
Tünel. Lan tünele bakarken şeye gelecek diye şey yapamam. Tünel geldi bir tane. Keşke sadece tüneli cross koysaydım. Geldi soldan. Gösterme AP adam. O adam AP. İkisi de orada. İkisi de orada. İkisi de orada. İkisi de orada. Oğlum beklesene be. Arkada gelmiş. Oğlum bunlar iki kişi değil miydi lan? Üç kişi kalmışlar. Ya benim şey sıkıntı. Tünelden beni açılıp vuracaklar zannettim. Bir tane öyle yaptılar ya. Şey tünelden nerede çıktı pardon. Base tarafından. Bu sefer tüneli bıraktım. Tünelden çıktı, beni vurdu. Aslında tünele baksam alırdık. Hadi mid'e direkt beşimiz. Gelirlerse burada fail'larlar inşallah. Hadi bakalım. Ama tekniğinizi çekin, öyle koşun yani. Bak 2-3 mid. Tamam tünel. Eve koşuyorum. Lan ev içi. Bak <laughs> bakmadım oraya. B kuruyorlar.
Bomb has been planted.
Gösterme bak, bizimkiler gelsin. Ev var. 2 3 tane var. 3 side, 3'ü de side içinde. Çözüyorum. Lan çözmüyor. Heh. Basıyorum basıyorum çözmüyor da ananızı diyeyim.
Bomb has been defused.
Zırhla ne? Tamam. Ha şey tamam anladım. Ben şey zannettim. Belonga atacağız zannettim de evin içine atacağız tamam. 1.40 tamam.
Attım. O fail'ı kim attı? Büyük ihtimal ben değilim çünkü ben özel içeri girdiğini gördüm yani. Emir sen aynen yaklaş. Eve göstermesek mi? Base mi o? Base mi geldi? Base gelecek, dikkatli olun bak. Base tarafından vurdular çünkü. O yüzden pusar çok güzel. Bende MP5 var. Buradan almam çok zor adam. Sağ iyidir. Gösterisi alırım. B-long yardım. Ya sen pushla.
Coalition wins.
Lan o AK. Ya oğlum salsana AK'yi. Niye iki tane AK alıyor? Lan elinde senin AK yok muydu? Ne vardı elinde? Ha tamam o zaman sorun yok. Buradan mı? Benimki gitmemiş olabilir. Bak ben ikidir atamıyorum şunu. Bu kadar hızlı geleceğini beklemiyordum biliyor musun? Şş. Ben ilk defa tünelin geldiğini görüyorum alt tarafında biliyor musun şu an? O yüzden bakmadım bu arada. Ben gelemeyecekler zannettim bu kadar hızlı.
Bomb has been planted.
Ya alacağız ya inşallah, hadi bakalım. Keşke sen baksan tünele ya. Daha daha rahat olurdu işimiz. Çok kötü. Yapacak bir şey yok ya. Şimdi ne yapacağız? Bu taktik konuşalım. Bu maç el gitti zaten. Var benim. 5800'üm var. İnşallah. <laughs> Fail yapmam. <laughs> Bildirim biri mi arıyor? Attım. Atladı. Bu arada çok vurdum. Bomba bizdeymiş la. Bir şey söyleyeceğim. Ben neydi? 1.46'da attım. Adam 1.46'dan camdan uçuyordu. Oğlum 1.48'de attım ama mantıken varamaması lazım. Çekmedik değil mi? Çekmedik değil mi? Beyler hadi oynayalım. Tamam. 2 city. 12 canım var. Pikleyecek üzerime. Aldım. Öldüm. Bir tane daha city var en az. Bir city daha var. Geldi daha geldi. Oğlum. Resmen AK seviliyor biliyorsan AK seviliyor yerden. Gene düştü. Abi kuzenine şimdi başlattıracak ya. Vallahi ya. Böyle devam nasıl yiyeceğiz bu arada net. Artık bir şeyler yapıp güzel kol. Bu arada bayağı iyiymiş yani senaryo. En kötü ölürüm. Abi o neydi oradan nasıl sekiyor? Geldi bu arada Belong gel.
Ben çok kötü kaldım ya. Oğlum ben pozisyona geçmeden ölüyorum ki.
Bomb has been planted.
Ama ölmedi. Öldü, ölmedi zannettim bu arada ben. Biliyor musun orada?
Breach wins.
B long pushlayalım mı beşimizde? Tamam, neyde bıraktım ben kafalarını. O smoke gelmeydi iyiydi be. Nade geldi. B de var. B de var bir tane. Ev tarafı var bir tane. Nade geldi çünkü.
Bomb has been planted.
Tünel varmış. Adam duruyordu bu arada düz. Side içi var. Abi o silah neymiş ama ne tek ataydın. Yalnız yola rush'la el aldık. <laughs> Durmadan koştuk sadece. Bu arada SG ne vurdu lan o kadar bana? Tek attı resmen. Vardı ama canım kaçtı onu bakmadım. Beyler B-Long ama göstermeden bekleyelim. B-Long çünkü giriyor. Tutamıyoruz B-Long'u. Ben bıraktım şimdiden. İki tane var B-Long. Ya işte dedim B-Long girecek dedim ama. B-Long girdi büyük ihtimal side tarafına. Çok güzel. O side içi büyük ihtimal, dikkatli olun. Tünel de dönmüş olabilir. Dikkatli oynayın. Hadi bomba bizde. Tünele dikkat edin. Geliyor. Side içi. Gösterme ama bak bizim City'deki. Çok güzel.
Coalition wins.
Helal be. Bu ben size dedim bu arada şey sıkıntı diye bizim. Siz söyleyin B-Long'umuz sıkıntı dedim. Bu arada çok parası olan bana AK atabilir mi varsa eğer öyle birisi. Tamam M4 işte ya, ağız alışkanlığı. Oğlum 10 tane atmayın. AK alsın kim alacaksa, ben M4 oynayacağım. Var var aldım ben. Vurdum vurdum. Tamam A'ya gösterme, geç bu tarafa. Geç bak şimdi. Sus bir dakika, tamam sessiz ol. Girdi bu arada. Çok az canı, yavru yarran canı çok az. Bayağı vurdum. Side içinde.
Bomb has been planted.
Yukarıdan bakıyor biri. Oğlum bizim takımı kör ettin lan.
Çok güzel. Çöz bombayı. Çöz, bitti bitti, adam bitti. <laughs> Otur hala kontrol et. <laughs> Lan takıma bak. Bu arada o adam bak şu benim büyük ihtimal veri kaybından ya da başka bir şeyden kaybediyorum ben o adama. Çünkü gerçekten vuruyorum fight'ta. Parası olan varsa atsın, bende çok yok. M4 var yerde bu arada. Tamam, ben de eve gidiyorum. Bu arada B-Long'a göstermeden oynarsak. B-Long var bir tane. Tamam. Ya gene oğlum vektör daha az analiz. Çok vurdum buna gene. M4'lü o adam.
Bomb has been planted.
Çok güzel. Bu arada bende gözükmüyordu o adam. Duvarın arkasında kalmış. Ya işte fark. Aa! Bacağının içinden geçti. Oha! AFK'ları var. Evet, Damla AFK. Alırız biz maçı. Bak ben vektör alıyorum. Diyeceğim burada vektör yok değil mi? Abi tam sorun değil. Bak. Ben de bir risk alıyorum, tamam mı? Bir şey yapacağım. B long'a koşacağım flash atıp. Aklımda bir fantezi var. Kendi flash'ıma mı kör oldum ben? Dön A'ya. B, bu arada eve bakmadım. Eve bakmadan koşuyorum direkt. Arkayı yavaşla geliyorum. Ses vermiyorum bilerekten. Tamam, geliyorum artık. Ses ver. Eller. Bu arada MP7 skinim çok güzelmiş yeni çıkan be. Sal sal. Sal bana sal. Bıçakladı deriz. <laughs> AFK'yı salın harbi. Beni şöyle bir poz ver. Poz çekin beni. Hadi gelin beraber poz çekilelim burada. Geç karşısına, ben çekiyorum sizi. Geç. Ben de alacağım. Geç geç. Geç. Tamam, aldım SS'i. Çıkın şimdi arkadan. Evet. <laughs> Bir de böyle alayım. Şimdi çıkıp bir koysa kafalarına var ya, ne gülerim size ha. Hadi bitirelim beni. Bu arada MP7'm çok güzelmiş. GG abi. Bir şey değil. Evet beyler, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artı 531 like atmayı unutmayın. Ve Twitch'te artık her gün neredeyse yayın yapıyorum. Twitch linkimi de aşağıda ve ekranda görüyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.